Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Mayıs ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Mayıs ayında sizin için oldukça önemli gökyüzü hareketleri var. Hemen ayın ilk haftasında 4 Mayıs'ta burcunuzda bir dolunay meydana gelecek. 4 Mayıs'ta 13 derece Akrep burcunda meydana gelen dolunay yaşamınızda önemli kararlar vermenize, bazı dönüşümler yaşamanıza imkan verebilir. Jüpiter Aslan burcunda ilerliyor, yani kariyer evinizde ilerliyor. Plüto Oğlak burcunda ilerliyor ve dolunay sırasında Güneş ve Ay'la açıları olacak. Özellikle kariyerinizi etkileyecek bazı güçlü anlaşmalar yapmanız mümkün bu dolunayın enerjileriyle beraber. Bazı terfi olabilir, yer değişiklikleri olabilir, yeni iş imkanları olabilir. İlişkilerinizle ilgili önemli kararlar verebilirsiniz. İşbirlikleriyle ilgili hızlı gelişmeler meydana gelebilir. Özellikle doğum gününüz 4 Kasım ve yakınlarıysa veya yükselen burcunuz 13 derece ve yakınlarındaysa bu dolunay sizin hayatınızda çok daha önemli ve etkili olacak. 18 Mayıs'ta Boğa burcunda bir yeni ay var. İlişkiler evinizde meydana geliyor bu yeni ay. Her türlü ilişkiniz, hem özel hayatınız hem de iş hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar yapmanız, yeni kararlar vermeniz bu yeni ayın enerjileriyle mümkün. 1 Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'na geçecek. Ay boyunca Merkür İkizler Burcu'nda, 8 Temmuz'a kadar Merkür İkizler Burcu'nda olacak. 19 Mayıs'ta da retro harekete geçiyor. İkizler Burcu sizin 8. eviniz. Dolayısıyla özellikle zihinsel enerjinizi para konularına biraz odaklamanız mümkün. Bu dönemde parayla ilgili bilgi toplayabilir. Özellikle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, hisseli paralar, kredi işlemleri gibi konular Merkür İkizler Burcu'ndayken çok daha yoğun olabilir. Ancak retro döneminde 19 Mayıs sonrasında özellikle parasal konularda yeni anlaşmalar yaparken, sözleşmeler yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Ya da bunları biraz ertelemekte fayda var. Evet, Venüs Yengeç Burcu'na geçecek 8 Mayıs'ta. Venüs 5 Haziran'a kadar Yengeç Burcu'nda olacak. Özellikle uluslararası konularda yabancı kültürden kişilerle olan sosyal ilişkileriniz Venüs Yengeç Burcu'ndayken biraz daha güçlenebilir.
Burada her türlü medya, basın, yayın, sanatsal çalışmalarda da Venüs'ten destek alabileceksiniz sevgili akrepler. 12 Mayıs'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Mars enerji gezegeni mücadelelerimizin biraz 8. ev konularına yönlenebileceğini gösteriyor. Özellikle burada kazalara karşı da biraz dikkat etmemiz gerekecek. Mars İkizler Burcu'nda ilerlerken maddi konularda da aşırı risk almamamız gerekiyor. Özellikle Mars'ın sert açılarının olduğu zamanlarda biraz daha temkinli olmamız gerekecek. 15 Mayıs'ta Mars'ın Satürn'le yaptığı karşıt açı kazalar ortaya çıkarabilir. Para konularında risk almamamız gereken bir zaman. 26 Mayıs 31 Mayıs aralığında Mars'ın Neptün'le yapacağı sert açıda yine bazı yanılgılara, karışıklıklara yol açabilir. Mars-Neptün kare açıları biraz zehirlenme, özellikle sıvılar, alkol, ilaçlarla ilgili konularda da biraz temkinli olmamızı gerektiriyor sevgili akrepler. Bugünlere dikkat etmemiz gerekecek bu ay içerisinde. Evet, ayın genel enerjileri böyle. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz